İskenderun Sahil Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Anaokulu'nda minik çocuklar karnelerini almanın mutluluğunu yaşadılar. Bir yıl boyunca aldıkları eğitimlerle yaşama ayak uyduran ve geleceğin daha güzel olması için çabalayan minik öğrencilere okullarında karneleri öğretmenleri tarafından verildi. İskenderun Sahil Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Anaokulu'nda yapılan karne törenine aileler de yoğun ilgi gösterdi.
Mehmet Aras gel, Mira gel. Hadi git kızım, karneni de al. Yusuf. Ay. Bilmiyorum.
Tüm çocuklar karnelerini öğretmenlerinden alırken hatıra fotoğrafı çektirmeyi de ihmal etmediler.
Yeşil, turuncu.